Tem- <laughs> Tembel olmuyoruz arkadaşlar. Çalışıyoruz ve yürüyoruz ve arkadaşlar arkadaşlar günaydın. Bugün yine çok çalışkan olmak istediğim için hemen videoyu açtım ve yataktan kalktım. Dünden beri yatıyorum. Yeter artık dedim. Yatma Esra. Kendine gel ve yürüyüşe git. Tem- <laughs> Tembel olmuyoruz arkadaşlar. Çalışıyoruz ve yürüyoruz ve hadi gidelim. Çıktım şimdi evden. Bizim evin güzel yanı direkt böyle yürüyerek sahile on saniye. <laughs> Şöyle geldim hemen. Bu yoldan geçiyorum. Karşıdan karşıya geçme fobim var. O yüzden arabaların bitmesini bekliyorum. Ve geçiyorum. Rüzgarın kötü yanı kalkülüme bakın. Budur. Ve tabii soğuk olması. Ama sıkı giydim yani soğuk olmayacak. Ama saçımın iğrenç olması da beni kötü etkiler biliyorsunuz. Hadi bit araba, bit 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 bit, geç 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 geç. Geçtik. Şimdi yürümeye başlıyoruz. Ben evin önünden direkt dümdüz yürüyorum. Yol bitene kadar. Yani yol bitmiyor da şehir bitene kadar diyeyim. Zaten ben çıkışa yakın oturuyorum. Oraya kadar yürüyorum ve geri dönüyorum. Bana yetiyor. Güzel geliyor yani. İyi geliyor evde kös kös oturmaktansa. Hem de yiyorum yiyorum oturuyorum. O yönden de kötü oluyor. Ama şimdi iyi geldi. Siz de oturuyorsanız hadi kalkın ve yürüyün. Evet, Karadeniz sahili böyle. Şimdi biraz müzik dinleyip sahilin tadını çıkartacağım. Dediğim gibi yani siz de yatıyorsanız boş boş yapacak bir şeyiniz yoksa bence yürümek iyi gelir. Yürüyün yani. Veya koşun. Veya spor yapın. Onlar zor geliyorsa bile yürümek daha iyi yani. Açık havada. Daha güzel. Müzik dinlersiniz. Değişik düşüncelere <laughs> dalarsınız. Veya benim gibi video çekersiniz. Veya benim videolarımı izlersiniz. O da olur.
Ama yani yatağa böyle tıkılı kalmayın. Çünkü ben de çok yapıyorum. Ve sonra üzülüyorum. Tembel olmayı sevmiyorum. O yüzden de YouTube beni daha çok teşvik ediyor. Çekim yapmak için çıkıyorum mesela. Dediğim gibi şehrin sonuna geldik. Şimdi ben biraz müzik dinleyeyim. Kuşlar geçiyor. Şimdi biraz dinleneceğim. Sahilde böyle belediyenin kafesi var. Şu an ama içini boşaltmışlar. Ne yapıyorlar buraya? Tadilat nedeniyle kapalıymış. Zaten dokuzda kapanıyordu arkadaşlar. <laughs> Akşam dokuzda. Ve kahvaltı yok. Benim en sevdiğim en kahvaltı. Ama kahvaltı vermiyorlar yani. Bir kez geldik. Tabakta veriyorlar. Gereksiz. Serpme seviyorum ben. Tabii günah serpmede çok ziyan oluyor ama. Gittikçe tipim kayıyor. Ay video kesildi çünkü insanların bana baktığını gördüm ve kapattım. <laughs> Neyse ne anlatıyordum? Evet işte kahvaltı vermiyorlar. O yüzden orayı sevmiyorum. Sonra bir gün akşam gidelim dedik ve dokuzda kapattılar. Yarım saat oturabildik. Bilmiyorum, belediyenin diye büyük ihtimalle öyle. Şimdi sizi mekanıma götüreceğim. Hiç kimse olmuyor ve çok güzel ve güzel yani. Seviyorum. Hatta şu an onun üstündeyim. Buradan da göstereyim size. Şuraya gideceğiz. Buradaki tek influencer <laughs> ben olduğum için herkes bana bakıyor arkadaşlar. Çok zor video çekmek. Arabanın içinden bile bana bakıyorlar. Ay o ne? Hayvanlar gidiyor. Suyun içinden gidiyorlar. Neyse herkes bana bakıyor dediğim gibi. Ay yanaklarım mı kızardı? Sivilcelerim de hala geçmedi çünkü çok uğraşıyorum. Ay bilmiyorum valla. Anladınız siz. <laughs> Çok güzel. Böyle ufak şeylerden mi mutlu olursunuz yoksa çok büyük bir şey mi lazım mutlu olmanız için? Ben şu an mesela çok mutlu oldum. E, mutlu olmak isteyene mutluluk hep var. Yani mutlu olunacak sebep hep var. O yüzden küçük şeylerden de bence mutlu olabilmeli insan. Huzurluysan mutlusundur. Bitti yani. Çok fazla bir şey aramamak lazım. Kötü düşünürsen kötü olur. O yüzden hep iyi düşünelim, iyi olsun. Geldik benim mekanıma.
Burası plaj aslında. Kadınlar plajı. Ama bizim eve yakın ol, yani burada yüzmüyorum. Ama yüzenler var. Çok yosunlu falan. O yüzden yüzülmüyor bence. Ama böyle oturmak için çok güzel. Bizde kalan arkadaşlarımla hep buraya geliyoruz. Bizim eve yakın olduğu için. Ben de gelmeyi seviyorum. Tabii yazın daha çok geliyorum. Kışın şu an ilk defa geldim. Uzun zamandır gelmiyordum. En son yazın gelmiştim. Ay düşüyorum. Arkadaşlar buranın plajları böyle taşlı işte. Kumlu beklemeyin. Kum yok yani. Denize girdiğimiz plajdan bahsediyorum. Kumlu değil, böyle taşlar var küçük küçük. Böyle alıştık biz. Ama diğer insanlar hep garip geliyor. Bu arada kameram pis değil, ışık kötü olduğu için öyle gözüküyor. Bakın şu an güzel <laughs> çıkıyorum. Ama arkadan şöyle geldiği için kötü çıkıyor. Çok oturdum, şimdi gidiyoruz eve doğru. Biraz müzik dinledim ve denizi dinledim. <laughs> Bir ara ezan okunuyordu. Müziği kapattım o yüzden. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi terk edilmiş kulübeye bakalım. Çok actionlı, çok korkunç. Cosplay. Bakalım ne varmış. Arkadaşlar tost makinesi ve çaydanlık falan filan var. Ve park. Terk edilmiş park. Ve kapısı olmayan tuvalet. Bom bom bom. Kapısı olmayan tuvalete girdim. Ay, ne olacak ki? Böyle karşında zaten deniz var. <laughs> Yapıver. Değil mi? Çok haklılar. Kapı koymamışlar o yüzden. Büyük ihtimalle dediğim gibi o sahildeki çardakları, ne denir ki ona? Sahildeki çardakları kıranlar. Heh. Kıranlar bu kapıları da kırdı kesin. Hayret, bunun içindeki şeyleri nasıl almadılar? Çok şaşırdım, haberleri olmayabilir. <laughs> Camı kırıp alırlardı ama galiba kamera var. O yüzden de almamış olabilirler. Çok pis bir milletiz. Olmuyor böyle, yaşanmıyor. Çok zor yaşanıyor. Bakın yosunlara. Ama suyun içine kadar yani suyun içi gözüküyor, su temiz bayağı bir. Yazın bile bu kadar temiz olmuyor. Günaydın. Günaydın aşkolar. Uyandım. Ama şimdi ben bu videoyu kendine zaman ayırma videosu olarak yapmaya karar verdim. O yüzden dün yürüyüş, bugün de biraz kendine bakım, duşmuş alacağım, odamı toplayacağım. Ama şimdi uyandım ve sular kesik evde. Benim bahtım, kara bahtım böyle. O yüzden sular falan gelsin. Videoyu oradan devam edeceğiz. Siz de ona göre hazırlanın. Hep beraber toparlanıyoruz. Kendimize bakma zamanı. Yataktan kalkıyoruz ve kendimize geliyoruz. Böyle bir video olacak. Ona göre hazırlanın. Siz de hep beraber toparlanıyoruz, tamam mı?
Atkılarımı katlayacağım. Ya şuraya asıyorum. Arkada sanki kötü gözüküyor. Oradan rahat oluyor aslında ama katlayınca da nereye koyacağım bilmiyorum ama katlayalım. Evet, burası boşaldı ve ay çok rahatladım. Sanki burası boşalınca bir odam bir güzelleşti vallahi, ferahladım. Fazlalıklar dolabın içinde dursun gerçekten. Çok iyi oluyor. Şimdi çıkacağım. Ama dışarıda yağmur yağdığı için çekemeyebilirim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. <laughs>
Gerçekten.
Çok heyecanlıyız. Kalıcı oje yaptırıyoruz. Çok, çok yakın değil mi? Geldim şimdi eve. Ya aşırı beğendim. Çok temiz olmadı mı? E, temiz duruyor. Tırnaklarım kısaydı. Uzadığında tabii daha güzellerini yaptırmayı düşünüyorum. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Böyle yani biraz kendimle, yani siz de kendinize vakit geçir, geçirebileceğiniz bir video olsun istedim. Görüşürüz.